Kegel egzersizi nedir? Bazen fiziksel olarak, bazen yaşa bağlı, çoğunlukla doğum sonrası kadınlarda pelvik taban kasları zarar görür. Peki pelvik taban kasları nerededir? Küçük tuvalet ihtiyacımızı giderirken istediğimiz zaman durabilmemizi sağlayan kaslar pelvik taban kaslarıdır. Kegel egzersizleri de pelvik taban kaslarının çalıştırılmasıdır. Kegel egzersizi nasıl yapılır? Kegel egzersizi yapmak için öncelikle yere veya yatağınıza uzanın. Daha sonra dizlerinizi kendinize çekin. 4 saniye nefes alın ve nefesinizi tutarken pelvik taban kaslarınızı sıkın. Sıkma işlemini çok şiddetli yapmayın. 10 saniyenin sonunda pelvik taban kaslarınızı sıkmayı bırakın ve nefes verin. Sabah ve akşam 10 tekrar yapın. Zamanla 20 tekrar seviyesine çıkarın. Kegel egzersizini yatakta, ayakta, yürürken, otururken ve çömelmiş vaziyette de yapabilirsiniz. Mesane boşken yapılmalıdır. Kegel egzersiz ve cihazlarının birçok faydası vardır. Detaylarını web sitemizden inceleyebilirsiniz.